Evet, 3, 2, 1 kayıt kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir video çekeceğiz. Gördüğünüz üzere kameram kapalı. Bugün yeni bir seri videosuna başladım arkadaşlar. Yani yeni bir seri. Bu videolarda sadece konuşacağız. Kameram kapalı. Full ben konuşacağım. Siz dinleyeceksiniz. Yani hani bazen radyolarda çıkıyor ya. İnsanlar konuşuyor, biz dinliyoruz. Aynı onun gibi olacak ama ben bunu YouTube versiyonunu <laughs> yaptım. Bence güzel bir video olacak. Güzel bir seri olacak diye planlıyorum. Bu seride ne yapacağız? Gündemdeki haberleri konuşabiliriz. Yani gündemdeki şeyleri konuşabiliriz. İşte sosyal medya hakkında konuşabiliriz. Onun dışında işte siz mesela şey yazarsınız. Bu arada yorum atabiliyorsunuz. Şeyden dolayı. Kameram kapalı olduğu için kamera açık olunca atamıyorsunuz. Siz yorum atarsınız. Onlar hakkında konuşun. Mesela şunu şunu konuş dersiniz. Bu video hakkında. Yani bu videoda şunu şunu konuş dersiniz. Ben onu konuşurum. Yani bu şekilde genellikle konuşacağız. Bu arada bu videonun ismini daha koymadım. Aklımda 3 seçenek var. Onu da videonun ortalarında veya sonlarında söyleyeceğim. Siz yoruma yazarsınız. En çok yazılan seçeneği <laughs> videonun adı yapacağım. Öyle arkadaşlar. Evet, 21 Aralık bugün. Tarih 21 Aralık. Yani kışa girmiş bulunmaktayız. Kış günü olarak yani. Gün olarak kışa girmiş <laughs> bulunmaktayız. Ben bu kıştan ümitliyim yani. Bu son birkaç kış dedim zaten. Yani 2021 miydi, 2022 miydi? Bir kere yağmıştı, çok güzel yağmıştı kar. Onun dışında bazı illere yağıyor. Yani soğuk illere yağıyor. Genellikle kışta ortalama soğuk illere yağmıyor. Yani benim gördüğüm, izlemlediğim hiç kar yağmamıştı yani. Ama ben bu kıştan ümitliyim. Güzel kar yağacak. Böyle büyük bir kar yağacak. Dolu dolu yağacak. Bence öyle hissediyorum.
İşte böyle konuşacağız. <laughs> Ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz. Belki yani arkadaşlarım olur, işte kardeşim olur. <laughs> Yani o değil de işte dediğim gibi zaten kuzenlerimle de birkaç video atmıştım. Belki kuzenlerim de olur. Belki onları da video katarım. Biz konuşuruz yine. Öyle. Genellikle öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara şey vardı. Geçen 7 günlük tatil miydi neydi? O zaman Kızılay tabelası şey olmuştu, gündem <laughs> olmuştu, bayağı akım haline gelmişti. Kızılay tabelasına ben gitmiştim ama fotoğraf çekinmemiştim. Yani arkadaşlar bana öyle şeyler adı neydi? Kızılay tabelası mesela. Akım olan şeyler garip geliyor. Çünkü evet arkadaşlar dediğim gibi bana akım olan şeyler biraz saçma geliyor. Neden? Çünkü yani birisi orada diyelim ki bir şey çekilmek istiyor. Diyelim ki asılmak istemiş, çekilmek istemiş. Ama bizim milletimiz yani biz onu akım haline getiriyoruz. Bana da bu garip geliyor mesela. Yani bir insanın çektiği şeyi biz nasıl akım haline getirebiliyoruz? İşte birisi çekiyor, ondan sonra diğer insanlar da çekilmeye başlıyor. Sonra diyorlar ki bu akım. Benim bunu yapmam lazım. Ondan sonra gidiyorlar insanlar, orada fotoğraf çekiniyorlar ve akım haline geliyor. Misal Dubai çikolatası. <laughs> Dubai çikolatası da ilk başta böyle olmuştu. İlk önce birisi denemişti. Sonra herkes merak edip denemişti. Ve koca bir millet, koca bir ülke, her şey, bütün ülke denedi yani. Yani evet arkadaşlar dediğim gibi bütün ülke, bütün insanlar denemeye başlıyor mesela. Evet, Dubai çikolatası dediğim gibi. Halbuki ortada hiçbir şey yok. Sadece bir insan dedi. <laughs> Sonra herkes merak etti. Denedi. Neyse. Mesela şu an gündemde bir şey yok. Akım yok. İşte videoları demiyorum yani. Akım olan videoları demiyorum. Akım olan yapılan şeyler yok mesela.
Ya arkadaşlar şu an bu video daha ilk videomuz. Yani düşünün bu video sıkıcı olabilir ama diğer videolar daha eğlenceli olacak eminim. Çünkü düşünün, bir oyun tasarlıyorsunuz. İlk başında küçük bir kısmını yapıyorsunuz. Sıkıcı gelebiliyor insana. Sonra ama geri kalanları yaptıktan sonra bir bakıyorsun eğlenceli geliyor. Neden? Çünkü daha geliştiriyorsun oyunu. Burada da videomuzu geliştireceğiz. İşte başa girerken bir müzik koyabilirim. O müzik hakkında çalışabilirim. Bu arada 2 ay oldu arkadaşlar video atmayalı. Ben bu arada bu videoları pazartesi diyorum. Pazar ya da cumartesi çekeceğim. Cumartesi pazar günleri çekeceğim. Hafta sonları. Çünkü hafta içi biraz geç oluyor ve ne yapacağımızı, yani ne yapacağım geç olduktan sonra. Şimdi biraz geç olmuş ama çok da geç değil. Yani öyle arkadaşlar. Ve zaten bu videoda görüntü olmadığı için edit falan da yapmayacağım. Bugün direkt atacağım. Çektikten sonra. Herhalde yarım saat falan olur. Çok uzun konuşmayacağım. Şu an saat 6'yı 16 geçiyor. Yani 18-16. Şimdi 17 <laughs> oldu. Yani dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar belki ses çok yakından geliyor olabilir veya işte çok yüksek sesli olabilir. Çünkü iki tane mikrofon var önümde şu an. İki mikrofondan çekiyorum. O şekilde arkadaşlar şimdi. Suyumuzu içtikten sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar çok gecikmeden ben size şeyleri söyleyeyim. Videonun başlığını. Yani bu videonun başlığını belirlersek bütün şeyleri, bu serinin devamını hep bu şey hakkında. Adı neydi? Bu adla devam ettireceğim. Birinci seçeneğimiz, 3 tane seçeneğimiz var. Birinci seçeneğimiz mikrofondan. İkinci seçeneğimiz ben anlatıyorum. Üçüncü seçeneğimiz kamerası kapalı sohbetler. Bunları da şöyle adlandıracağım. Mesela bir tanesini seçtik. Mesela ben anlatıyorum seçtik. Ben anlatıyorum bölüm 1. İşte ben anlatıyorum bölüm 2. Ben anlatıyorum bölüm 3 diye adlandıracağım. Yani ben anlatıyorum <laughs> diyelim. Hepsini ben anlatıyorum desem aynı video gibi gözükür. O yüzden bölüm bölüm adlandıracağım.
Tekrar söyleyeyim seçenekleri. Birincisi mikrofondan, ikincisi ben anlatıyorum, üçüncüsü kamerası kapalı sohbetler. Yoruma yazarsanız sevinirim bu adlardan. Üçünden birini seçeceğim. Ya, videoda yorumlarda en çok yazılan seçeneği seçeceğim. Ona göre adlandıracağım. Bu videoyu adlandırmayacağım. Bu videoyu ne yapabilirim şimdi arkadaşlar? Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Yorumlarda işte en çok yazılan yorum, en çok yazılanı seçeceğim. Bu videonun adını da adlandırmayacağım. Yani ne yapabiliriz? Ne diyebilirim ki buna <laughs> yani? Daha adı ortada değil. Şu an buna şey diyelim. Sohbet diyelim yani, sohbet. Bu videoya sohbet diyelim full. Ha, bunun canlı yayınını da yapabiliriz. Arada bir canlı yayın yaparız. Belki arkadaşlarım olur. Bu seride arkadaşlarım falan. Onlarla da sohbet edebiliriz. <laughs> Yani genel sohbet bu. Çok sessiz ol. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Bu videoda zaten bu videonun başı yani. Bu serinin başı olduğu için daha bir sürü çekeceğiz bundan. Bu seriden bir sürü çekeceğiz. Şu an konuşacak bir şey yok. <laughs> İşte mesela bir sonraki bölümü şu an düşünebiliriz. Bir sonraki bölümde mesela ne çekebiliriz? Bence bir fikir daha vereyim. Bir sonraki, yani bir şey daha söyleyeyim. Bir sonraki bölümü siz belirleyin. Adı da siz belirlediğiniz için bir sonraki bölümü de siz belirleyin. Bir sonraki bölümde sizin belirlediğiniz şeylere göre konuşacağım. İşte dersiniz ki şunu şunu söyle mesela, şunun hakkında konuş. Ona göre konuşacağım.
Vay be. Arkadaşlar ben bu seriyi çekmesem ya zaten ben aslında şu son 6-7 aydır düşünüyordum acaba böyle bir seri mi çeksem sadece sohbet etmek için. Ama unutuyordum hep. Erteliyordum, unutuyordum, erteliyordum, unutuyordum. Ondan sonra şimdi şey oldu. Her hafta çekeriz. Çünkü diğer türlü arkadaşlar ben bir video atıyorum. Sonra çekecek video fikri kalmıyor. Başka bir video çekmiyorum. Mesela en son 2 ay önce video çekmişim. Yani mikrofon düştü. En son 2 ay önce video çekmişim. Birazcık geç video <laughs> atıyorum. Onun için bu video iyi oldu. Böyle her hafta sadece konuşacağız. Mis gibi. İşte bazen 10 dakika olur, bazen 20 dakika, bazen de 1 saat olabilir belki. 1 saat kimse dinlemez de. Genellikle 30 dakikanın altında tutmaya çalışacağım. 30 dakika ve 30 dakikanın altında çekmeye çalışacağım. O şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoları genellikle pazar akşamı çekerim. Ya çoğunlukla pazar akşamı. Çünkü arkadaşlar öyle arkadaşlar. Ben videoyu bu arada durdurdum. Şimdi devam ettiriyorum. Dediğim gibi video atmıyorum. Geç oluyor. İşte bu seri daha iyi. Bu arada sadece kanalda bu seriyi çekeceğim anlamına gelmiyor. İşte başka videolar da çekebilirim. Başka videolar. Dediğim gibi işte oyun videosu falan filan. Genellikle oyun videosu çekerim zaten. Mega tost yaparım. <laughs> Ya arkadaşlar benim bu mega tost videomda çok ince bir detay varmış benim kaçırdığım. O video zaten yok şu an. Sildim ben o videoyu da. Ya izleyenler anlamıştır işte Mega Tost <laughs> videosunda.
O videonun belki ikincisini çekebilirim. Belki. O da tam şey yapmayayım da. Öyle. Neyse arkadaşlar. Bu serinin ilk videosunu bitirmek üzereyim. Yani şimdi kapatmak üzereyim. Kanala abone olmayı, likelamayı, zil tuşuna da basmayı unutmayın. Dediğim gibi yorum atarsanız sevinirim. İşte şunu şunu konuş veya şunu şunu yap derseniz tabii ki de bu videoda onları konuşurum. Öyle dediklerinizi konuşabilirim. İsim içinde en çok dediğim gibi yorum atılan ismi seçeceğim. Kanala abone olmayı, likelamayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.